Ne yapıyorsun sen öyle?
Hiç. Çamaşır yıkayacaktım. Beşir'in kirlisi var mı diye bakmaya geldim.
İyi. Bırak şimdi çamaşırı. Hadi annene yardım et. Bekliyor, koş.
Aa Behlül Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Cemile!
Ya.
Aa Behlül Bey.
Yavaş, beynim zonkluyor.
Ne oldu hayrola?
Başım çatlıyor. Titriyorum da.
Tiril tiril geziyorsunuz tabii, şifayı kaptınız.
Ne oldu Behlül?
Üşütmüş belli.
Ben akşama kadar yatıp dinleneyim. İlaç var mı evde?
Olmaz olur mu? Cemoş, bakıver eczane dolabına.
Siz çıkın, getiririm ben. Yanına da vitamin veririm. Sen içeriği bir su siliver yavrum.
Bu ne içinmiş acaba? Oku bakayım şunun kağıdını, çok küçük yazmışlar, göremiyorum.
Soğuk algınlığı, ateş, baş ve diş ağrıları.
Tamam ver. Şu da vitamin, biliyorum bunu. Şunları içsin de bir meyve suyu sıkayım bari.
Abla, ya ben sana bir şey söyleyeceğim ama kızma.
Kızacağım bir şey söyleme sen de.
Yok yok, öyle bir şey değil. Cemile ile ilgili.
Ne olmuş Cemile'ye?
Kızmak yok ama.
Ay tamam söyle, ne olmuş?
Beşir'e sevdalı galiba.
Ne biliyorsun?
Yani olan biten bir şey yok. Ama anlıyorum işte. Beşir'in odasında gördüm az önce. Ya eşyalarını okşuyordu. Yazık. Kız seviyor için için, ben söyleyeyim.
Vallahi ben de şüpheleniyordum ama.
Yaşı geldi aslında. Beşir de pırlanta gibi çocuk. Bakarsın evlenirler ha. Olmaz mı?
Kim bilir? Dur bakalım şimdi. Ulu orta konuşma.
Tamam.
Sokma akıllarına.
Tamam.
Zaman ne gösterir bilinmez. Kısmet.
Bitti bu.
Al yenisini içerideki dolaptan. Bir daha konuşma bunlar neyse.
Tamam.
Hadi hazır mısın?
Hazırım.
Bana da versene. Hadi gidelim.
Oo, kendinizden önce kokunuz geliyor.
Süründük biraz.
Hanımlar hazır mı acaba?
Hiç zannetmiyorum. Abla! Matmazel! Ben dedim değil mi?
Hemen hazırlanırım.
Saat kararlaştırmasak neyse.
Kusura bakmayın. Nihal'i alışverişten koparıp getirmek zor oldu. <laughs> Biraz geç kaldık.
Girip çıkmadık mağaza kaldı mı?
Tabii ki hayır. <laughs> Antrenman nasıl geçti?
Oğlumu görecektiniz Deniz Hanım. NBA'cilere taş çıkarıyordu sahada.
Ay, aferin sana.
Tek başına bir takım sanki. Vallahi gurur duydum.
Teşekkür ederim.
Biz inelim, gelirsiniz siz.
Tamam.
Çabuk olun ama acıktık.
Bak şimdi acele etmeyin, rahatınıza bakın.
Çok bekletmeyiz.
Ya öyle söyledin ya. Şimdi gece yarısı anca yeriz yemeği. <laughs> Ya.
Tokamı bulamıyorum. Hah, burada. Aa Matmazel.
Ne oldu canım?
Saçlarınız böyle ne kadar güzel.
Teşekkür ederim.
Bence bir daha toplamayın, açık kalsın hep.
Çalışırken pratik değil böyle. Alışkın değilim.
Şimdi çalışmıyorsunuz ki. Tatilde sayılırız.
Yok yok.
Bu gece açın bari ne olur. Çok yakışıyor.
Ama rahat edemem.
Hayır, bu gecelik böyle kalacak. Lütfen Matmazel kırmayın beni ne olur. Hatırım için.
Tamam. Hadi oyalanma. Sen de hazırlan, tara saçlarını. Bekliyorlar aşağıda.
Tamam.
Aman kızım iyi karıştır, dibi tutmasın.
Tamam.
Ya Bihter Hanım Behlül Bey'e yaptığım çorbadan içer mi acaba?
Hasta yemeği mi yedireceksin kadına?
Salata tamam. Başka?
Bir de cacık yap istersen.
Heh, cacık mı? Hay hay. Derhal cacık yapayım sana.
Ay, dilimin ucuna geldi. Beşir de çağır diyecektim. Evde olmadığını unuttum bir an. Halbuki nasıl hissediliyor yokluğu, değil mi?
Ya elim ayağım o benim. Elim ayağım. Bugün daha iyi anladım.
Evladım çok çalışkan, çok.
Çalışkan, terbiyeli, saygılı. Bir tanedir o, bir tane.
Dört ayağının üstüne düştü. Geziler meziler, keyfi yerinde.